Merhabalar, 2022 yılı içerisinde gerçekleştirilen personel alım duyurularını sizlerle paylaşıyoruz. Bu videomuzda ise uygulamalı adım adım başvurumuzu sizlerle paylaşmış olacağız. Biliyorsunuz ki Sosyal Güvenlik Kurumu'na toplamda 341 personel alımı gerçekleştirilecektir. Branşlara baktığımız zaman sekreter, dağıtıcı, temizlik personeli, şoför, aşçı, aşçı yardımcısı, basit bakım personeli, bulaşıkçı, büro personeli, koruma güvenlik görevlisi ve teknisyen alanlarında alımlar gerçekleştirilecektir. Bizler başvurularımızı online bir şekilde yapabiliyoruz. Bu sayfa sizler için belirleyici olacaktır. İlgili linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de linklere tıklayarak aynı sayfaya ulaşmış olacaksınız. Şimdi bizler giriş yap butonuna tıklayalım. İlgili bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurduktan sonra sisteme giriş yapalım. Bu şekilde bir ekran karşınıza çıkacaktır. Uygulamaya git alanına tıklayalım. Ana ekranımız bu şekilde arkadaşlar. Ön lisans ve orta öğretim alanında başvurularınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. İlgili tarihler arasında işlem yapmam gerekiyor. Son başvurumuz 7 Ekim. Şartları sağlayan arkadaşlarınız varsa mutlaka ilgili bilgileri onlarla paylaşarak konu hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlayalım. Duyuru kısmına tıkladığımız zaman detay bilgilere ulaşmış olacağız. Sizler başvuru yapmadan önce mutlaka ilgili bilgileri, duyuruları okuyun arkadaşlar. Bizler de teyit etmek amacıyla genel bir bilgilendirme yapalım. İlgili alana tıklayalım. Sözleşmeli personel alım ilanı PDF'si bizlerle paylaşılmaktadır. İndir butonuna tıkladığınız zaman tabletlerinize, bilgisayarlarınıza indirilmiş olacaktır. İlgili alana tıklıyorum. Dosyamız açılmış olacak. Sizler de ilgili değerlendirmelerinizi yaparak kontenjan bilgisi, bölüm bilgisine ulaşmış olacaksınız. Tekrar ana sayfamıza geri dönelim arkadaşlar. Başvuru butonuna tıkladığımız zaman başvuru işlemlerimiz başlamış olacaktır. Tercihlerim alanından mevcut tercihlerinizi görüntüleyebileceksiniz. Sonuçlarımız açıklandığı an umuyorum ki güzel haberlerinizi de bizlerle paylaşırsınız. Bu alandan sonuçlarımız karşımıza çıkmış olacaktır. İlgili alana tıklayarak sonuçlarınızı görüntüleyeceksiniz. Sizler hangi alanda başvurularınızı gerçekleştirecekseniz ilgili alana tıklayacaksınız arkadaşlar. Bizler de ilgili alana tıklayalım. Başvuru işlemimizi devam edebilmemiz için ilgili bilgilerin doğru ve eksiksiz bir şekilde sisteme işlenmesi gerekiyor. Yıldız işareti gördüğünüz alanları zorunlu olarak doldurmanız gerekecektir. Diyelim ki işlem yaparken herhangi bir şey aklınıza takıldı. Yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Ben gördükçe, müsait oldukça sorularınızı yanıtlamaya devam edeceğim. Ve sürecin takibini Instagram üzerinden yapacağız. Burada paylaşmadığım birçok personel alım duyurusunu da Instagram üzerinden sizlerle paylaşıyorum. Mutlaka açıklamalar kısmında bulunan Telegram ve Instagram gruplarımıza da katılarak süreçten haberdar olun. İlgili duyuruları kaçırmayın arkadaşlar. KPSS puan türümüzü bu alandan seçiyoruz. 2020 yılı baz alınacaktır arkadaşlar. 2022 yılı içerisinde de çok güzel alımlar bizlerle birlikte olacaktır. Kontrol et butonuna tıklıyorsunuz ve diğer aşamaya geçeceksiniz arkadaşlar. Şu anda bir hata alıyorum ben. Büyük bir ihtimalle siz de böyle bir hatayla karşılaşabilirsiniz. Güncelleyerek tekrardan işlemlerimize kaldığımız yerden devam edebiliriz. Sonraki aşamalarda da gerekli bilgileri dolduruyorsunuz. İletişim bilgilerinizin güncel olmasına lütfen dikkat edin. Başvur dediğiniz zaman online olarak başvurularınız kaydedilmiş olacaktır. Bizler süreç içerisindeki tüm duyuruları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.